Başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Minecraft oynayacağız. Şu Brawl Stars'ı maalesef kaldıracağım ya iyi şeyden. Minecraft'ın sekizinci bölümü. Gene madene inmeye çalışacağım. Tabii bir maden bulabilirsek. Ay. İnşallah buluruz. Sezon finaline iki bölüm kaldı. Ama öyle yazmayacağım ikinci sezon diye. De, direkt devam edeceğim. Ne bileyim yani on birinci bölüm, on ikinci bölüm falan diye. Da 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 da. Dun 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 dun. Kullan. Kullan. Tamam. Kılıç. Heh, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Demirleri ve şeyleri eritmem lazım, altınları. İlk bir altını eriteceğim ve altın elma yapabilir miyim lan? Yapılmıyor herhalde. Aynen. Yapılıyor da yani. İlk şu demirleri alayım. Ve şey yapacağım. Yok, almayayım. Şimdi almayayım yani. Bayağı blok alayım. Madene ineceğim. Hemen hızlı bir kömür toplayacağım. İnşallah uyuyabiliriz. Yes! Arkadaşlar uyuyabildik. Sizi bekletmeyeceğim. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Şu at bir bulamadık ya atları. Oo, hayırdır oğlum. Bakın izleyin beni. Onu ona vurduracağım. Tamam. Ha ha ha. Tek kaldın ha. Ben de geberteceğim. Şimdi böyle geberteceğim. <laughs> Arkadaşlar benim işte proluk seviyem bu yani.
Hızlıca inelim bakalım. Su kaynağı gitmedi değil mi? Aynen. Neredeyiz? Canımın gitmediğini düşünüyorum. Tamam, kömür yok. Ha, kömür var. Şuraya gitmeyeceğim. Ama orada kömür var. Ne yapacağız? Gideceğiz o zaman. Ha yok, burada da var. Yani azıcık var. Bir tane miydi? Bir tane yedi demir pişiriyor galiba. Bakın. Burada var. yirmi dokuz var bende demir. Bir de altın beş var. Yani yirmi dört tane. yedi kere yedi kırk dokuz yetiyor. O. Bu oldukça kötü ya. Ha, ne oldu ki? Hatta teşekkürler diyeceğim. Hem blok kazandırdın hem yani. Oğlum ya, Creeper'lar en sevdiğim canavar oyunda. Dur, bunu söylemiştim savaş gecesinde de. Zombilerde en sevmediğim. Gerçekten aşırı gıcık. Bence yani gıcık. Lan! Lavın, lavın, lavın. Ne habersin aşko? Şarkı bu. Geldik. Oğlum ne kadar hızlı geldik lan. Allah. Hayır. Gebereceğim. Oo, yakınlarda köy var diyeceğim de zaten burada köy. Ne yapıyorsun? Teke tek gelin lan yiyor. Yoksa teke tek gelin. Allah, kaçıyorum ben. Gebermiyorlar. Teke tek gelin şu yüzden dedim. Ee, bari teke tek gelsinler de daha işim kolay olsun. <laughs> Zaten normalde de bunun için kullanıyorlar. Teke tek gelin lan. İşte. Fırın var evde. Eyo geldim. <laughs> Pişirilmiyor değil mi lacivert taş? O ne lan?
Yakıt. Altın külçesini pişireyim bir. Sonra da altın bulmaya gideceğiz. Yani elmas da bulursak tabii alacağız. Alalım. Netherite'a gidersek altınları kask yaparak kullanacağım çünkü. Saldırmazlar piglinler veya ayakkabı yaparım. Tamam, çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar bugün kan verdik. O yüzden biraz halsizim. Lan, <laughs> ham altın ne lan? Tamam. Şimdi altın bu ne? Altın elma gördüğünüz gibi üç altına daha ihtiyacımız var. Aynen, şunlar nasıl yapılıyor? İksirle. Ha. Dın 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 dın. Çubuk da var aslında, altın eşyalar yapabiliriz. Ama yapmayacağım. Ne oluyor? Yıldırım çarp, çarptı deme bana. Tamam, bana ne be. <laughs> Çarparsa çarpsın. Ne yapayım ya? <laughs> Dilimde geldim yalan oldu diyemem. Şarkı uydurdum arkadaşlar, güzel oldu mu diye söyleyemem. Bence güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar şarkı uydurdum, güzel mi? Elmas kılıcı bir kullanamadık ya. Demir şey yapacağım. Demir mesela kazmamı yenilemem gerek. Ne bileyim, kılıç yapacağım. Balta yapacağım ve bunlardan ikişer tane yapacağım. Demir kolay bulunuyor çünkü. İkişer tane yapayım ki bir, bir, bir madene bir bir madene şey yapalım. Ama benim buğdayım var. Ben niye ekmek yapıyorum? Beş stek yaparız bence.
Heh. Aynen. beş stack derken yani beş tane de dört tane oldu. Tamam. İyi gene. Allah, dokuz tane alayım şunu. Yerim. Yeter. Koyalım. Bunu da koyalım. sekiz demirimiz var. <laughs> Annem evde çok kötü bir koku var diyor. Dın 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 dın. Çubuk var mı abi? Var. Tamam. Daha çok çubuk lazım ve şu anda gece değil. Değilmiş. Allah. Gece bence. Aynen gece. He yok, güneş yok diye yanmıyor zombiler. Muhtemelen öyle. Ben artık takasa başlamam lazım, ben söyleyeyim yani. Ezan okuluyor lan. Tamam. İkişer tane şunu saymıyorum. Şunu koyacağım o yüzden. Ağaç. Biz bu odun kırmamız lazım. Ben söyleyeyim. Ne oluyor lan? Yaralama vurma beni. Dırı dırı dırı. Ne ne ne. Ölürsem valla çok sinirlenirim ya. Aşırı. Yaralama vurma beni. Ölelim. No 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 no.
Tamam. İyi. Gereksiz eşyaları alayım üstüme. Onlara bir yer açmam gerek. Kemik.
Ben gidiyorum anneciğim.
Tamam.
Oh bir tanem benim.
<laughs> Hemen sıralama doğru mu lan? Bir demir mi? Ama hepsini almadık ki. Aynen hepsini almadık. on iki demir kaldı. Alalım şunu. on iki demir, çubuk ve şunu, tamam. Madeni çok şey yapamadık arkadaşlar. Eşyaları yeniledik ama. Tamam, dinlenemiyormuşuz. Ee, görüşürüz. Bugün çok bir şey yapamadık ama dokuzuncu bölümde emin olun madene gideceğiz. Hepinize görüşürüz.